Şimdi de işkence gördüğü gibi keşke hakkını arayabileydik. On yıl oldu. On yıldır ki gide gele gide gele psikolojimiz bozuldu. Hastalandım, ha, şekerim var, tansiyonum var. Her gitmede biz aynı yeni cenazemiz kalkmış gibi üzülüyor. Ha, yine gidecek Maraş'a. Bir cevap alamıyor. On yıl bir devlet on yıl şey edemez mi yani? On yıl sonuçlanamaz mı bir dava? On sene oldu bir devlet, koca bir Türkiye Cumhuriyeti devleti on senedir ki bir şeyin davayı çözemez. Hayrısa da şerise de ne bileyim ben. Gidiyor geliyor, hiç kimse yok karşımızda, bir kişi yok, tek kişi yok, tek. Avukatı da yok, kendileri de yok, biz söylüyor, biz dinliyor. Bir sürü avukat götürüyor, yazıyorlar, cızıyorlar. Geliyor, ondan varıyor ki bir hakim değişmiş. Başka hakim gelmiş. Sil baştan yiğitten dosyalar yığılıyor.